Herkese selam. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Sakin bir göle atılan taşın oluşturduğu o halkalar ya da gergin bir ipi şöyle bir salladığınızda üzerinde giden o tek titreşim. İşte bugün hayatımızın her anında var olan bu dalgaları yöneten ama pek de bilinmeyen oldukça şaşırtıcı kurallara dalıyoruz. O zaman hadi en temelinden basit gibi görünen ama aslında biraz kafa karıştıran bir soruyla başlayalım. Bir dalgayı nasıl daha hızlı hareket ettirirsiniz? Vereceğiniz cevap dalgalar hakkındaki sezgilerinizin ne kadar doğru olduğunu bize gösterecek. Şimdi dürüst olalım, çoğumuzun aklına gelen ilk cevaplar bunlar değil mi? Yani ipi ne kadar sert silkersem o kadar hızlı gider veya ne kadar seri sallarsam o kadar hızlanır. Kulağa çok mantıklı geliyor. İşte biz de bugün bu yaygın inanışların peşine düşüp gerçeğin ne olduğunu hep birlikte ortaya çıkaracağız. Ama durun bakalım. Dalganın hızını çözmeden önce bir adım geri atıp çok daha temel bir soruyu sormamız lazım. Yahu bu dalga dediğimiz şey tam olarak nedir? Aslında dalganın bütün olayı enerjiyi taşımak. Bakın, burası çok önemli. Maddeyi değil, sadece ve sadece enerjiyi taşıyor. Yani dalga sudan geçerken su moleküllerini alıp yanında götürmüyor. Onlar yerinde kalıyor. Bunu anlamanın en güzel yolu, stadyumlardaki o meşhur Meksika dalgasını düşünmek. Kimse koltuğundan kalkıp stadyumu turlamıyor değil mi? Herkes sadece olduğu yerde ayağa kalkıp oturuyor ve bu hareket enerjisi yanındakine aktarılıyor. İşte dalga tam olarak bu. İlerleyen şey ortamın kendisi değil, enerjinin ta kendisi. Ve işte geldik ilk ve en önemli kuralımıza. Bu kural en başta sorduğumuz o hız sorusunun tam kalbine iniyor ve cevabı bize veriyor. Yani bütün o sezgilerimizi bir kenara bırakalım. Kilit nokta şu. Kaynağı ne kadar sert salladığınızın ya da ne kadar hızlı titreştirdiğinizin dalganın hızıyla zerre kadar alakası yok. Her şey ama her şey dalganın içinde yol aldığı ortamın özelliklerine bağlı. Mesela bakın, su dalgaları derin sudan sığ suya geçtiğinde, yani ortam değiştiğinde anında yavaşlıyor ve dalga boyu kısalıyor. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Frekans, yani dalgayı oluşturan kaynağın saniyedeki titreşim sayısı. Ortam ne olursa olsun o hep aynı kalıyor. Çünkü frekans ortama değil, kaynağa bağlı bir özellik. Bu çok kritik bir ayrım. Tamam, dalganın hızını neyin belirlediğini artık çok iyi biliyoruz, ortam. Peki dalga yolun sonuna geldiğinde, bir engele çarptığında ne oluyor? Hadi şimdi de buna bakalım. Burada dalganın kaderini çarptığı engelin türü belirliyor. Eğer dalga mesela duvara sıkıca bağlanmış sabit bir uca çarparsa, bildiğimiz etki-tepki yasası gereği ters dönerek, yani baş aşağı takla atarak geri yansır. Ama eğer ucu serbestse, yani rahatça yukarı aşağı hareket edebiliyorsa, o zaman hiçbir direnç görmediği için geldiği gibi düz bir şekilde geri döner.
Ve geldik üçüncü kuralımıza. Belki de en akıl almaz olanı bu. İki dalga karşılaştığında ne olur? Birbirlerine toslarlar mı?
İşte işin tuhaf kısmı burada başlıyor. Dalgalar katı cisimler gibi çarpışmıyor. Adeta birer hayalet gibi birbirlerinin içinden geçip sanki hiç karşılaşmamış gibi yollarına devam ediyorlar. Aynı anda aynı yerde var olabiliyorlar.
Bu birbirinin içinden geçme olayına girişim diyoruz ve bunun iki çeşidi var. Eğer iki dalga tepesi üst üste binerse buna yapıcı girişim deniyor. Güçlerini birleştirip anlık olarak dev bir dalga oluşturuyorlar. Ama eğer bir tepe ile bir çukur karşılaşırsa işte o zaman yıkıcı girişim oluyor ve birbirlerini anlık olarak sıfırlıyorlar, dümdüz bir çizgiye dönüşüyorlar.
Yıkıcı girişimin arkasındaki matematik de aslında bu kadar basit. Artı bir ile eksi biri toplarsanız ne olur? Sıfır. İşte o bir anlık yok oluşun sebebi tam olarak bu.
Evet, böylece en başa o merak ettiğimiz soruya geri dönebiliriz. Gizemi çözdük, artık cevabı net bir şekilde biliyoruz.
Buradan hepimizin cebine koyması gereken en önemli sonuç şu. Bir dalganın hızını değiştirmek istiyorsanız kaynağa değil, ortama müdahale etmelisiniz. Yani ipi daha sert sallamak yerine ipi daha çok germelisiniz. Suyu daha hızlı çalkalamak yerine suyu daha derin bir yere götürmelisiniz. Bütün sır ortamda. Peki son bir soruyla bitirelim. Bir ipteki basit bir dalgayı yöneten bu temel kurallar acaba etrafımızı saran o görünmez ışık ve ses dalgaları için de geçerli mi? Ve eğer geçerliyse bu bize evrenin işleyişi hakkında neler fısıldıyor olabilir? İşte bu sorunun cevabını aramak fiziğin en keyifli maceralarından biri.